Şimdi Mehmet Ali Erbil'in eski eşleri Muhsine Şehnaz Kamiloğlu ve Nergis Kumbasar önceki gün bir AVM'de bir araya geldiler. Muhsine Şehnaz Kamiloğlu ile Nergis Kumbasar önceki gün bir daha söylemişler, Mehmet Ali Erbil'den olan kızları Sezin ve Yasmin'le birlikte dediğim gibi bir AVM'deler. Bu buluşma objektife yansıyınca masadakiler biraz tedirgin olmuşlar. Fotoğrafları görüyorsunuz. Ünlü şovmenin büyük kızı Sezin fotoğrafların kullanılmaması talebini kardeşi Yasmin aracılığıyla muhabirlere bir iletmiş. Sezin Erbil talebi kabul görmeyince sinirle masadan kalkıyor. Kumbasar da diyor ki özel bir konu için mi buradasınız sorusu üzerine. Yo diyor, sadece kahve içiyoruz. O kadar. Buluşmayla ilgili açıklama ise işte bu şekilde Kumbasar'dan geldi. Senin bir bilgin var mı abi?
Resimden bilgim yok. Sabah gördüm. Çok da hoşuma gitti. Daha önce de Mehmet Ali Erbil'le ilgili bir iki konuşmuştuk.
Çok medeni bir durum ya. Evet.
Dört eski eşinin de bir araya geldiğini, aynı kadrajda resimlerinin çekilip haber yapıldığını da söylemiştim. Bu çok güzel bir şeydi. Mehmet Ali'nin eski eşleriyle medeni bir şekilde görüşmesi, onların nafakaları ya da herhangi bir ihtiyaçları anında hep yanında olmasından, pozitif olmasından, çocuklarına iyi baba olabilmeye çalışmasından kaynaklanıyor.
Bravo.
Çok da doğru.
Bütün mesele aslında galiba çok çok iyi baba olduğun zaman, ben de ayrılmış ve bir bebekle ayrılmış bir kadın olarak söylüyorum. Çok iyi baba olduğun zaman, evladını takip eden bir baba olduğun zaman annelerin yumuşak karnıyla ilgili ilk başlıklı sorunu bir kere çözmüş oluyorsun.
Çözüyorsun.
Bu bir. İkincisi, sadece Mehmet Ali Erbil'in medeniyeti de yetmiyor. Kadınların da birbirlerine çok medeni davranışları var. Hem birbirlerini kabul etmiş. Ben Mehmet Ali Erbil'in bu saydığımız isim kadınların birbiriyle itiştiğini, kakıştığını, hiç birbirlerine imalı laf yolladığını falan görmedim. Çünkü hepsinin çocuğuna babası iyi davranıyor. Çocuklar arasında da galiba sağlıklı ve
Çok.
iyi bir ilişki var. Yalnız oturduğu yeri anladınız değil mi neresi olduğunu?
AVM.
Bir AVM.
Hayır, AVM değil. Şimdi AVM'nin dışında
Kafe, kafe.
Ha tamam. Okey, anladım.
oturduğu yer AVM'nin ortasında bir yerde.
Dışarıdaki bir kafe.
Anladım.
Zaten kapının önünde aşağı yukarı 10 tane falan fotoğrafçı arkadaş var.
Var mı? Ben hiç görmüyorum ya.
Var.
Beni niye çekmiyorlar abi ya? Ben gidiyorum oraya ya. Vallahi bak.
Gamze de gidiyor oraya. Var mı? Var.
Haber değerim yok mu abi benim?
Var var, çok var. Şimdi
Var.
Ha.
tek başına oturuyorsan yok. Birkaç sanatçı arkadaşlarınla oturuyorsan var. Eğer seninle diyaloğum çok iyi, seni seviyorsam tek başına da habersin bana. Gelir senin tek resmini çeker, altına seninle ilgili çok güzel şeyler yazarım.
Bir gün eşimden izinle, işimden izinle sadece şöyle bir oyun oynayacağım.
Bu
Yanıma bir sarışın hanımefendi alacağım, onunla oturacağım. O zaman çekerler mi sence?